İnsanoğlu tarih boyunca yerin üstüne de altına da ilginç şehirler ve yapılar inşa etti. Günümüzde bulutlara ulaşma konusunda birbiriyle yarışan gökdelenlere alışmış durumdayız. Fakat bundan binlerce yıl önce insanlar hayatlarını koruyabilmek ve yaşamlarını sürdürebilmek için yer altına devasa büyüklükte şehirler inşa ettiler. Kimi zaman doğal afetlerden, kimi zaman da savaşların yıkıcı istilalarından korunmak amacıyla inşa edilen yeraltı şehirleri bizlere bilinmeyen dünyaların kapılarını açabilir. Bu yeraltı şehirlerinin büyük bir kısmı yumuşak volkanik tüfün aşağıya doğru derinlemesine oyulmasıyla inşa edilmiştir. Oyma esnasında oluşan alet izleri incelenmiş olmasına rağmen yapım teknikleri hakkında henüz yeterli bilgiye sahip değiliz. Günümüzden binlerce yıl öncesine kadar dayanan bu ilginç yerlerin hangi teknikle ve nasıl yapıldığı hala gizemini koruyor. Şüphesiz Türkiye'nin en bilinen ve ünü dünyaya yayılmış olan yeraltı şehri, Kapadokya'da bulunan Derinkuyu yeraltı şehridir. 1830'lara kadar Kapadokya Derinkuyu bölgesinde yer üstünde bile yerleşim yokken tesadüf eseri 1963 yılında bulunan bu şehir 1967 yılında ziyarete açıldı. Yaklaşık 50 bin kişiyi barındırma kapasitesi olan bu yeraltı şehri, günümüz mühendislerince bile her detayı matematiksel planlanmış mükemmel bir yapı olarak görülüyor. Girişleri kolay bulunamayan, bulunsa da kolay girilemeyen bu gizli dünya, gizemli mimarisiyle akıllara durgunluk veriyor. Keşfedildiği tarihten bu yana toplamda 4 kilometre karelik alanın sadece 2,5 kilometre karelik 8 katı temizlenerek ziyarete açıldı. Ziyarete açılan 8 katın derinliği 50 metre iken tüm katların temizlenmesi halinde derinliğin 85 metreyi bulacağı ve kat sayısının 12-13'lere ulaşacağı tahmin ediliyor.
Bu yeraltı şehrini inşa edenler uzun süre dışarı çıkmadan yaşamak zorunda kalabilecekleri için tuvaletler, banyolar, erzak dolapları, tandırlar, havalandırma bacaları, şarap imalathaneleri, kiliseler, su kuyuları ve toplantı odaları inşa ederek şehirlerini oldukça kapsamlı bir yaşam alanı haline getirmeyi başarmışlar. Birbirine bağlı odalardan oluşan bu şehirlerde bazı odalar ancak bir insanın geçebileceği kadar dar tünellerle birbirine bağlanıyor. Tünellerin giriş çıkışlarında güvenlik nedeniyle tüneli kapatmak için büyük taş silindirler kullanılmış. Diğer yeraltı şehirlerinden farklı olarak Derinkuyu'da bir misyoner okulu, günah çıkartma yeri, vaftiz havuzu ve ilgi çekici bir kuyu da bulunuyor. Derinkuyu yeraltı şehri, dünyanın en görkemli yeraltı şehirlerinden biri olarak dünyaya nam salmış olsa da yakın zaman önce bulunan Nevşehir Kalesi çevresindeki çok iyi korunmuş antik kalıntılar dünyanın en büyük yeraltı şehri olarak Derinkuyu'yu gölgede bırakacak gibi görünüyor. Nevşehir Kalesi etrafında kentsel dönüşüm projesi sırasında tesadüfen ortaya çıkan dünyanın en büyük yeraltı şehri 2023 yılında ziyaretçilere açılmaya hazırlanıyor. Yaklaşık 425 bin metrekarelik alan içerisinde yürütülen çalışmalarda bugüne kadar fresklerle bezeli kayadan oyma kilise, geçiş tünelleri, bezirhaneler, at ahırları, iş atölyeleri, günlük yaşam alanları, şırahaneler, kamusal alanlar ile kayadan oyma 1000'in üzerinde oda bulundu. Günlük hayatta kullandıkları öğütme taşları, el değirmenleri, kalıplar, çanak çömlek, metal buluntular, sikkeler, ahşap kullanım aletleri gibi malzemelerin yanı sıra 750 civarında Anadolu'nun en büyük lüle koleksiyonu ve 300'e yakın kandil toprak altından çıkartıldı. Şu ana kadar ulaşılan envanterin incelenmesinde Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait çok sayıda dini, askeri ve sivil mimari eserlere ulaşıldı. Bu eşsiz devasa yeraltı şehri bu yönüyle de ziyaretçilerine çok katmanlı kültüre bir arada tanık olma fırsatı sunacak. Dört bir yanı sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış olan güzel ülkemizin yeraltı dünyası sadece bunlardan ibaret değil. Gelin bunlardan bazılarını birlikte tanıyalım.
Ağırnas Yeraltı Şehri. Mimar Sinan'ın da doğduğu yer olarak bilinen Kayseri'nin Ağırnas mahallesinde bulunan 3000 yıllık bir geçmişinin olduğu bilinen bu yeraltı şehrinde birbirinden ilginç dehlizler, tarihi kalıntılar ve mağaralar yer alıyor. Ağırnas'ın bazı kısımlarının milattan önce, bazı kısımlarının ise milattan sonraki dönemlerde yapılarak tamamlandığı biliniyor. Yeraltı şehrinin içerisinde bulunan kilisenin duvarlarında yer alan resim ve kabartmaların milattan sonra 1. ve 8. yüzyıl dönemlerine ait olduğu edinilen bilgiler arasında. Mucur Yeraltı Şehri. Kırşehir'in en önemli turistik adreslerinden biri olan Mucur Yeraltı Şehri'nin erken Hristiyanlık döneminde sığınma amaçlı yapıldığı biliniyor. 3 kattan oluşan 42 odalık bu devasa yapıda insanların yaşam alanlarının yanı sıra hayvanların barınması için yapılan büyük ahırlar da dikkatleri üzerine çekiyor. Çeşka Kalesi Yeraltı Şehri. Yozgat şehir merkezinden 3 kilometre kadar uzakta konumlanan Çeşka Kalesi yeraltı şehri, Bizans dönemini yansıtan kalıntılara sahip olmasıyla biliniyor. Bulunduğu yer itibariyle yüksek bir tepenin üzerine kurulan bu yeraltı şehri, çevreye fazlasıyla hakim bir noktada yer alıyor. Yeraltı şehrine 3 ayrı noktadan giriş yapabilmek mümkün. En üst katında ise kaya mezarlıkları bulunuyor. Çeşka Kalesi yeraltı şehrinin içerisinde çok sayıda Bizans, Roma ve Frig dönemine ait renkli seramikler bulunuyor. Ani Harabeleri. Kars'tan 42 kilometre uzakta Türkiye-Ermenistan sınır hattı üzerinde yer alan Ani Harabeleri 823 adet yapıdan oluşan oldukça büyük bir yaşam alanı olarak öne çıkıyor. Ani Harabelerinin milattan önce 5000'li yıllarda oluşturulduğu biliniyor. Geçmişte İpek Yolu ticaretinin önemli bir durak noktası ve konaklama merkezi vazifesini gören Ani, sahip olduğu bu özellik sayesinde çok sayıda tarihi esere sahip. Ani Harabeleri 2016 yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine 16. sıradan giriş yapmıştır. Bu nedenle Ani Harabelerinin ünü hem Türkiye'de hem de dünya çapında fazlasıyla biliniyor. Antik Dara Kenti.
Mardin merkeze yaklaşık 30 kilometre mesafede konumlanan Antik Dara kenti, tarihi zenginliği ile ilgi çeken yeraltı şehirleri arasında yer alıyor. Her yönüyle oldukça kuvvetli bir yeraltı savunma şehri olan Doğu Roma İmparatorluğu sınırları dahilinde yer alan Antik Dara kenti, Sasani saldırılarından korunma amacıyla kayaların oyulması suretiyle inşa edilmiştir. Elbette ki bahsettiğimiz yeraltı şehirleri ülkemizdeki yeraltı şehirlerinden sadece bazılarıydı. Eğer içeriği beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ben Osman Toprak. Görüşmek üzere.